Arkadaşlar evet, video çekiyorum. Şu anda Roblox oynuyorum. Bir dakika, şu poşeti aldım. İçinde eşyalar var. <clears throat> Arkadaşlar şu anda Roblox oynuyorum. Arkadaşlar daha yeni Roblox açtım. Videodan bakarak. <clears throat> Saklambaç oynayacağız. Bakalım saklambaç oynuyoruz. Şu anda görünmüyor. Mutfakta saklanacağız. İnşallah ben olmam. İnşallah ben olmam. Beni geçti. Hayır. Hayır. <gasps> Ben oldum. Neyse arkadaşlar, siz varken ben olabilirim. Lan ne bak bekliyorsun lan? Oğlum bir yürü git. <coughs> Hadi bakalım bulacağız onları. Son 30 saniye. 30, 29, 28, 27. İsterseniz sizi bekletmeyeyim ben arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda internetim gitti tane. Tekrardan girdim. İnternetim şu anda full. Arkadaşlar siz de gelirsiniz ben biliyorum. Hadi bak. Az kaldı zaten 40 saniye. Şu anda ben oynamıyorum. Başkası oynuyor. Arkadaşlar herkes de kendi karakteri değil. Şu karakter var herkeste. Şu dakika göstereyim. Herkeste bu karakter var. Kendi karakterimiz yok yani. <coughs> Şunun tipe bak ya. <laughs> Arkadaşlar şunu neyse çizecektim de. Bakalım.
Ne olur atölye. Nereye saklanacağımı biliyorum atölyede. <laughs> Yes! Bu şans kimde var abisi? Nereye saklanacağımı biliyorum. Tabii ben olmazsam ebe. Geçti öyle. Yes! Ben olmadım ebe. <coughs> Arkadaşlar bu arada köye gideceğiz yarın, bilmiyorum ne zaman. Ama bu tatil köye gideceğiz. Köyde Roblox videoları çekebilirim belki, hiç bilmiyorum, belli olmaz. Muhammed Ali ile de bunu öğretirim kuzenlerime hepsini. Onlarla beraber inşallah video çekeceğiz. Lan buraya gidince ışınlanmıyor muyduk? Ama bir yer daha biliyorum. Kutunun üstüne çıkabilsem işte. Neyse. Ses açalım. Lan ne yapıyorum burada? Şu tekerleklerin üstüne çıkıyordum. Allah Allah. Roblox kapanmadan önce bu tekerleklerin üstüne çıkıyordum ben. Şimdi tekerleklerin üstüne niye çıkamıyorum? Bir tanesine çıkıyorum. Sonra çıkamıyorum. Tabii ki de buraya kimse tırmanamaz. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Oyun böyle dondu arkadaşlar. Yani şu anda alta indiremiyorum. Ya hani böyle işe başladım ama indiremiyorum arkadaşlar. Ben şunu çözüp hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrardan gireriz biz de. <clears throat> Beyin bedava. Hadi bakalım. Acaba saklanmış oynamasak mı?
<coughs> O öksürük neydi? Ben bile şaşırdım ya. Robux'um yok. Yeni başladım oyuna. Mr. Beast, Mr. Beast. Ünlünün gerçek fotoğrafı hangisi? Aa, farklılıklar. Bak bu. Bak. Şurada dur. Şurada böyle sakal ya. Bak. Bir dakika. Şurada sakal var mı burada? Yok. Değil mi? Dur bir dakika. Ama bunda var bak. Bak. Var. O yüzden tabii ki de doğrusu. Bir dakika. Bunun bıyığı, bakın bunun bıyığı yok. Bunun bıyığı var. Evet, doğru. Ben nereden bileyim? Ben hiç izlemedim ki bunu. Bilmiyorum. Oha lan salladım. <laughs> Lan adam buradan geçti. <laughs> Adam öldü. Ronaldo. Bak. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bakın şimdi. Tabii ki de gözlüklü değil. Gözlüksüz. Bu kim? Kylie Jenner mi? Abi ben nereden bileyim? Ama bence şu. Neyse ben ezberliyorum. Bakın zaten burada gösteriyor. Bu zıplamaymış.
Ya. Bilerek öldüm belki burada. Evet, burada doğdum. Ben nereden bileyim? Ama bence şurada ya. Şu mu? Oha lan, hepsini geçiyor. Oha. Lan bu kadar dombil değildir bence bu. Kimmiş? Vin Diesel. Dombil değildir ya. <laughs> 51 tane varmış. Oha. Bilmediklerim geliyor. Bu kim? Justin Bieber mi? Ya ben nereden bileyim? Koca kafalı mı? Hayır, koca kafalı değil. <clears throat> Hah. <laughs> Adam gittik tekrardan geriye gitti. Adam tekrardan geriye gitti ya. Ama hiç bilmediklerim geliyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.